Herkese merhaba. Elif'in Lezzet Evi'ne, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz canlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yemek değil, bugün et pişiriyoruz. Şöyle kuzu kestim ben. Evet canlar, bugün et pişiriyorum. Misafirim var, tanrı misafirim var. Ben kendim Afyonkarahisarlıyım. Annemin akrabaları var Yalavaç'ta. Isparta Yalavaç'tan. Oradan misafirlerim, değerli misafirlerim geldi. Değerli Adem abimle eşi geldi, Gülten yengem. Onlara yemek yapıyorum hemen acilen şöyle. Hemen sacımı kurdum ben buraya. Aniden geldiler. Yemek dedim, yemek yapasıya kadar hemen bir saç kavurma yapayım. Hemen kiremit sacımı çıkardım dışarıya arkadaşlar. Şöyle hemen bir saç kavurma yapacağım onlara. Yanında çoban salatamız, turşumuz, yufka ekmeğimi ıslattım. Şöyle misafirlerimi ağırlayacağım Allah izin verirse. Hemen şuralardan ben bir kekik toplayayım geleyim. Şuralarda otların içinde dolu kekik dolu. Üzerlerine kekik atacağım şuradan. Evet, kaburgalarını bir 5 dakika önce pişir, yani 10 dakika kaburgalarını şöyle bir pişirdim. Ondan sonra etlerimi attım içine arkadaşlar. Sadece tuz var etlerde. Başka hiçbir şey yok. Tuzladım. Şöyle kendi yağıyla pişiyor arkadaşlar. Bahçemden kopardığım acı biberlerim var. Onları da atacağım şimdi üstüne. Şöyle harlı ateşte etlerimiz pişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçen şurada soğanlarımı sökerken bahçemin içinde şöyle kır kekiği gördüm. Ondan koparacağım. Şöyle bakın. Kır kekiği kendiliğinden çıkıyor buralarda. Dolu benim şu bahçemin kenarlarında, evimin kenarlarında ben kurutuyorum. Şey yapıyorum, hediye ediyorum. Eşime, dostuma hediye ediyorum. Bugün de şöyle etimin içine atacağım. Kekiklerimi etimin üzerine şöyle ovalayacağım biraz yapraklarından. Minnoşum var burada. O da payını aldı. Minnoş. Minnoşum 5 yaşında. Benimle yaşıyor. Biz köye geldiğimizde geldi bize yerleşti bu. Annesiyle, annesi kayboldu. Daha doğrusu annesi zehirlendi. Bunun annesi zehirlendi. Zehirli fareymiş galiba. Annesi öldü, yazık, kurtaramadım. Bu 3 defa anne oldu. Minnoşumuz da bizle beraber yaşıyor. Evet, kekiklerimi şuraya bir koyayım ben. Şöyle etlerimizi karıştırmaya devam edelim. Çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Ateşini gayet harlı tutmamız gerekiyor. Ateşini harlı tutarsak etlerimiz sulanmadan, sertleşmeden kuzu olduğu için çok çabuk pişer. Şöyle kendi yağlarından da koydum içerisine.
Çok harlı ateşte pişmesi gerekiyor. Yani yavaş yavaş pişireyim de etim benim yumuşak olsun diye bir mantık yoktur. Et harlı ateşte pişer. Ya da mühürleyeceğiniz ondan sonra yavaş ateşe koyabilirsiniz. Ama önce harlı ateşte pişmesi gerekiyor. Et, ben hep etlerimi o şekilde pişiririm. Bir de etin doğrama şekli vardır. Eti yatay doğrayacaksınız. Yani dikey değil, etin çizgisine doğru değil, yatay doğrayacaksınız. O zaman muhteşem sonuçlar alırsınız arkadaşlarım. Evet, etimiz pişiyor. Ben de hemen bir koşu misafirlerime bakayım. Annem yanında. Sağ olsun annemi çağırttım. Zaten annemin akrabaları. Annemi de görsünler diye. Annem onlarla ilgileniyor içeride. Muhabbet ediyorlar. Geçmişten konuşuyorlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, etlerimi ben almaya başladım. Şöyle gördüğünüz gibi etlerim cips gibi kızardı. Misafirlerimi daha fazla bekletmeyeyim. Zaten 15-20 dakikada, 15 dakikada bitti galiba etlerim. Şöyle misler gibi. Şöyle arkadaşlar, etlerim gayet taze. Kuzu kesmiştim ben. Kendi beslediğim kuzulardan bir yaşında kuzu kestim, dolaba koydum. O da ne güzel oldu. Böyle misafirlerime nasip oldu. Rabbim onlara nasip etti. Helali hoş olsun. Hatırımızı saymışlar. Ta nerelerden gelmişler. Anamın akrabaları. Minnoş, ben sana et verdim aşkım bir sürü. Bir tane daha vereyim mi kocaman? Gel. Gel bak, gel anneciğim. Gel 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 gel. Al hadi ye. Hadi kuzum. Muhteşem oldu arkadaşlar. Et dediğimizin et oldu mu benden sorulur pişirilmesi. Muhteşem pişiririm etleri. Evet. Etlerimizi aldık. Şimdi hemen biberlerimi atayım. Acı biber atacağım. Bahçemden acı biber koparıp geldim arkadaşlar. Şöyle acı biberlerimi de hemen üzerlerine koyacağım. Şöyle yağda bir döndürüp şöyle hemen bir yağda döndüreceğim. Etlerimin üzerine alacağım. Bu arada gelinim içeride soframı kurmakla meşgul. Sağ olsun, elim ayağım benim gelinim. Allah razı olsun. Salatamı malatamı yaptı. Etlerimin üstüne şöyle konduralım.
İnşallah acı severler. Taze taze kopardım. Evet, hemen içeriye koşmalıyım. Sofra kuruluyordu çünkü. Evet canlar, içeride görüşmek üzere. Etimiz böyle. Bu şekilde içeride bitiriyor. İçeride videomu sonlandıracağız. Evet canlar, bahsettiğim misafirlerim, değerli misafirlerim. Adem abim, annemin akrabası oluyor. Yalavaç'tan geldiler. Eşi yengem, Nurten yengem bizi saymışlar. Sevmişler, gelmişler. Başımızın üstünde yerleri var. Hoş gelmişler. Sefalar getirmişler. Anacığım geldi. Akrabaları geldi. Anamın yüzü gülüyor. Sağ olsun gelinim yardımcı oldu. Hemen akrabalarımıza bir yemek çıkardık. Hoş geldiniz abim, değerli abim. Yengem hoş geldin, Nurten yengem. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle kısa bir vlog yaptık. Akrabalarım geldi. Çok mutluyuz. Görüşmek üzere arkadaşlarım.